Videolarımızdan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. İnfaz yasasından yararlanan Alaaddin Çakıcı tahliye oldu. Tahliye olduktan sonra Sedat Peker'in sosyal medya hesaplarından Alaaddin Çakıcı ile ilgili bir video yayımlandı. Bu videoya cevap ise Onur Özbizerdik'ten geldi. Onur Özbizerdik Instagram hesabından şu paylaşımlarda bulundu. Ejderhaları, dinozorları bilmem ama çoğul konuşma. Sana da olgun adam pantolonu giydirirler Sedat diye paylaşımda bulunduktan sonra bir süre sonra paylaşımı kaldırdı. Kaldırdıktan bir süre sonra tekrar paylaşımda bulunan Onur Özbizerdik şu paylaşımlarda bulundu. Küçük dayımı bu seferlik kırmıyorum. Yoksa iki oyuna bir bilet, iki koyuna bir çoban mevcut bende şeklinde paylaşımda bulundu. Küçük dayı olarak bahsettiği ise İsmail Hacı Süleymanoğlu. Namı değer Oflu İsmail'in oğlu Ata Hacı Süleymanoğlu'dur. Gelelim Onur Özbizerdik'in hayatına. Onur Özbizerdik, baba lakaplı Dündar Kılıç'ın torunu olarak dünyaya geldi. Annesi Dündar Kılıç'ın kızı Uğur Kılıç. Babası ise Adanalı bir gece kulübü işletmecisi İhsan Özbizerdik. Annesi Uğur Kılıç, İhsan Özbizerdik'ten boşandıktan sonra Alaaddin Çakıcı ile evlendi. Uğur Kılıç, erkek egemenliğindeki bu karanlık camiada bile saygı duyulan dokuz yaşından beri çok iyi silah kullanan bir kadındı. Alaaddin Çakıcı'yla çeşitli sebeplerden anlaşmazlıklara düştüler. Giderek gerilen ilişkileri bin dokuz yüz doksan dört yılının Kasım ayında noktalandı. Tek celsede boşandılar. Fakat Alaaddin Çakıcı ve Uğur Kılıç arasındaki gerginlik sürmekte olan bazı davalarda Uğur'un tanıklık yapacak olmasından dolayı devam etti. Uğur Kılıç'ın susturulması gerektiği düşünüldü. Çakıcı, Uğur Kılıç'a son kez görüşme teklifinde bulundu. Teklifi kabul eden Uğur Kılıç, buluşma yerine geldiğinde Çakıcı'nın şoförü tarafından vuruldu. Kendi silahına davranma fırsatı bile bulamadan üç kez kurşunlanan Uğur Kılıç olay yerinde can verdi. Annesi öldürülürken Onur Özbizerdik oradaydı ve o gün Onur'un doğum günüydü. Tüm bu olaylara şahit olan Onur Özbizerdik on üç yaşındaydı. Onur Özbizerdik, Alaaddin Çakıcı'ya yıllar sürecek bir kin güdecekti. Aracını düzgün park etmediği sebebiyle Acar Ünal'ı vurduğunda on beş yaşındaydı. Onur Özbizerdik bu olaydan sonra herhangi bir ceza almadı. Çünkü Ünal Acar şikayetçi olmamıştı. on altı yaşına geldiğinde ise kendisini gece kulübüne almayan güvenlik görevlisini cinsel organından vurdu. Onur Özbizerdik bu olaydan sonra da herhangi bir ceza almadı. iki bin on üç yılında Sedat Peker'in manevi oğlu Olgun Peker'i vurdu.
Bir barda oturup sohbet etmekte olan ikilinin arasında bilinmeyen sebeplerden tartışma çıkınca görgü tanıklarının ifadesine göre Onur Özbizerdik Olgun Peker'i bacağından vurdu. Fakat Olgun Peker ben vuranı görmedim diyerek Özbizerdik'ten şikayetçi olmadı. Anlaşılan o ki raconun gerektirdiğini yaptı. Babalık mirası dedesinden torununa geçmişti. Camiada adı Küçük Baba olarak geçiyordu. Birkaç kez daha güvenlik görevlisi kurşunlamak gibi haberlerle gündeme geldi. Her seferinde de serbest bırakıldı. Etiler'de bir restoranda bir grup ile yer tartışması yaşaması üzerine gruba kurşun sıkarak sonradan mekanı terk etmesi basında yer buldu. Bu gruptan hiç kimse Onur Özbizerdik'ten şikayetçi olmamıştı. Devam eden pek çok davası görülen Özbizerdik'in yılan hikayesine dönen hikayesinde son durum ise çıktığı son mahkemeden de tahliye kararı almış olduğu yönünde.